Yani şimdi aslında IŞİD olayı üzerinde değerlendirme yapmayı daha uygun görüyorum. Çünkü o çok çetrefilli bir konu. Yani çok daha kapsamlı ele alınması gereken bir konu. Yani başka ülkelerle ikili anlaşmaları gerektiren bir konu. Suriye meselesinde Suriyelilerin geri dönüşü için öncelikle Suriye ile bir anlaşmanın yapılması gerekir. O anlaşmayı mütakiben bizim orada bugün elimizde bulunan yerlerin bir kısmını boşaltmamız gerekir. Bu iyi niyet göstergesi olarak, ama aynı şekilde biz çekilirken Suriye'nin orayı herhangi bir örgüte bırakmaması, kendisinin doğrudan egemenliğini orada inşa etmesi gerekir. İnşa ettiği yerlere de Suriyelilerin geri gönderilmesi gerekir. Afgan meselesi tam olarak böyle değil ama Yunanistan nasıl bizden Yunanistan'a geçen mültecileri yakalayıp iade ediyorsa, İran'dan bize geçen Afganları ve Pakistanlıları da biz İran'a iade edebilmeliyiz. Bize geldiği nokta orası mesela. İran'la da böyle bir anlaşma yapmamız gerekir. Kafkasya, burada örneği görüldüğü üzere işte Kafkasyalılar, Rus, Orta Asyalılar, Afrikalılar ve diğer milletlerden kaçakların ise toplanıp geri gönderilmesi için bir eylemi, terör eylemini beklemek gerekmiyor. Zaten bunlar yasa dışı şekilde Türkiye'de bulunuyorlar. Her an, her aşamada bunlar pekala geri gönderilebilir. Burada ölçü şu olmalı. Türkiye en nihayet hukuk devleti. Hukuk devleti prensiplerine uygun şekilde gelecekte bizleri bir işte tehcirle ya da sürgünle ya da daha antidemokratik bir suçlamayla karşı karşıya bırakmayacak meşruiyet temelli bir yöntem bulmak zorundayız. Haydi toplanın, sınırın karşı tarafına gidiyorsunuz diyerek kamyon kasasına doldurup boşaltamazsınız. Bu mümkün değil. Bize de yakışmaz. Tümüyle insani temelde bir yöntem olmalı. Ancak özellikle bu son IŞİD saldırısı bizim açımızdan bir yönüyle öğretici bir görev üstlenebilir. O da şu, daha ilk anda 12 saat içerisinde bu terör eylemiyle bağlantılı, yani iltisaklı olabileceği düşünülen evler basılıyor. Bu evlerde 23 tane Türkiye'de kaçak şekilde bulunduğu anlaşılan şüpheli yakalanıyor ve onlar derhal geri gönderme merkezine götürülüyor. İhtimaldir ki ülkelerine iade edilecekler. Demek ki elimizle koyduğumuz gibi bulabiliyoruz. Eylemcileri bulabiliyoruz demedim. Onları da bulduk ya.
Evet.
Ama Türkiye'de kaçak yaşayan grupların hangi ilçelerde, hangi semtlerde, hangi apartmanlarda yaşadığına dair yaklaşık bir fikrimiz var. Eğer varsa o durumda bunlarla ilgili gerekli eylemi uygulamak için, gerekli programı uygulamak için bir terör eylemini beklememek gerekir. Terör eylemi olsa da olmasa da demek ki biz bunları yaşadıkları yerlerde bulabiliyoruz ve ülkelerine gönderebiliyoruz. Özellikle vurgulamak isterim. IŞİD'in Türkiye'de gerçekleştirdiği Atatürk Havalimanı saldırısı, Reina saldırısı, Sultanahmet saldırısı, Bunlar uluslararası çapta terör eylemleridir ve bu eylemleri gerçekleştiren Türkler Türk vatandaşı değillerdi. Lojistik ağlarda yer alanlar Türk vatandaşıydı ama havalimanı saldırganlarının henüz isimlerini bile bilmiyoruz. İki saldırgan Fatih'te taksiye binip havalimanına geldiler ve etraflarını taradılar ve öldürüldüler. Reina saldırganı ise Türkiye'ye İran'dan yürüyerek gelmişti. Önce Konya'da yaşamış, sonra İstanbul'a varmıştı. İstanbul'da yine Başakşehir'de bir toplu konutta bir süre yaşadıktan sonra gelen talimat üzerine Esenyurt'a geçti. Sonra eylemi gerçekleştirdi. Zeytinburnu'nda saklandı vesaire. Dolayısıyla bu eylemler, bu terör eylemleri gösteriyor ki Türkiye'de az önce söylediğim muhitlerde, Pendik'te, yani Anadolu yakasında, Pendik'te, Ümraniye'de, bu hatta, işte Avrupa yakasında, Başakşehir'de, Esenyurt'ta ve bu hatta kurulmuş olan toplu konutlarda, uydu kentlerde özellikle radikal İslami organizasyonların potansiyel tabanından topluluklar yaşıyor. Bunlar Kafkasyalılar, Orta Asyalılar, Rus uyruklu Müslümanlar yahut Kuzey Afrikalılar, Arap ülkelerinden, başta Suriye ve Irak olmak üzere Arap ülkelerinden gelenler daha çok bu ağlar içine yerleşiyorlar. Bunlar uzun süre eylemsiz kalabiliyorlar. Telegram'dan gelen bir mesajla harekete geçebiliyorlar. Bunlar eyleme geçtikleri ana kadar bir sosyal ağ içerisinde hayatta kalıyorlar. Yaşıyorlar, bazen çalışıyorlar, eşleri var, çocukları var. Devlet bunları biliyor olmalı. Bunlar Türkiye'de yani mesela PKK gibi, işte DHKPC gibi Türkiye yukarıdan aşağı tek bir hiyerarşik yapıya da tabi değiller.
Kesinlikle.
Az önce söyledim. Birden çok IŞİD örgütlenmesi var ve bir ağ bir gibi iç içe geçmiş durumda. Sadece IŞİD de yok. El-Kaide ve türevi örgütler de var. Bazen El-Kaide ile IŞİD de birbirine karıştırılıyor. Ya da daha başka IŞİD'le esnek ilişkiye girmiş Türkistan İslam Ordusu gibi yasa dışı örgütlerin mensupları ve sempatizanları da var. Bu ülkeye operasyonel ve istihbari amaçlı gelmiş olanlar da var. Zaman zaman İranlılar bunun için de kullanılıyor. Ya da Çeçen uyruklular. Dolayısıyla devlet bunların yerini, ben söylüyorum işte, benim söylediklerim dava dosyasından okuduklarım yani. Ben bildiğime göre devlet benden bin katı fazlasını biliyordur. O halde bir eyleme geçmeden bu radikal müzahir diye bir kavram vardır arka bahçesi anlamında. Radikal İslami örgütle başta IŞİD olmak üzere, El-Kaide olmak üzere radikal İslami örgütlere müzahir, bu sosyal tabanın dağıtılması gerekir. Bu sosyal tabanın kaçaklardan oluşan kesiminin ülkelerine iade edilmesi, Türk vatandaşı varsa içlerinde onların da bir soruşturmaya konu edilmesi ve gözetlenmesi gerekir. Çünkü IŞİD bugün bir kilise saldırısı gerçekleştirebildiyse muhtemelen başka eyleme geçirebilecek bir potansiyel unsuru elinde vardır, hücreleri vardır. Ve bu hücreler sadece eylemcilerden oluşmuyor. Yabancı ya da yerlilerden oluşan bir istihbarat ağı vardır. Bir keşif gücü vardır. Bir lojistik alanı vardır. Bu bizim için uyarıcı olmalı ki yarın daha büyük, daha etkili, daha sarsıcı eylemler yapmadan bunun önüne geçebilelim. Bu ana kadarki IŞİD pratiğinden farklı bir pratik sergilediler. Bu bakımdan ayrıca ele almak gerekir. Bugüne kadar IŞİD özellikle 2014 ve 2017'li yıllar arasında Türk toplumunun fay hatlarına saldırdı. Yani işte Türk-Kürt fay hattı, Alevi-Sünni fay hatlarına saldırdı. Gitti örneğin HDP'nin mitingine bomba koydu Diyarbakır'da. Adana ve Mersin'de HDP binalarına bomba koydu. Yahut ne yaptı? İşte Suruç'ta sosyalist ve HDP'li gençlerin arasına canlı bomba gönderdi. 10 Ekim'de gitti sosyal demokratların, sosyalistlerin mitingine bomba bırak, canlı bomba gönderdi. Fay hatlarıdır bunlar.
Biraz da halkı devlete karşı kışkırtmak için atılan adımlar.
Yahut işte cemevlerine yönelik canlı bomba saldırı arayışlarındaydı. Dolayısıyla Türk toplumuna mahsus etnik, inançsal, sosyal fay hatları, siyasal fay hatlarına saldırdı. Bu ana kadar işte az önce söyledim turistlere, İsrailli ve Alman turistlere yapılan saldırılar dışında özellikle 2015-16 yılına kadar güvenlik güçlerine de doğrudan yönelmedi. Ne zaman ki güvenlik güçleri etkin operasyonlar yapmaya başladılar, o andan itibaren 2015'in ikinci yarısından itibaren polisimize ve askerimize yönelik saldırılara da başladılar. Şimdi bu kilise saldırısı IŞİD'in eylem pratiklerinden biraz başka görünüyor. O nedenle yöntem mi değiştirdi?
Birkaç cümle söyle.
Hedef mi değiştirdi? Neden bunu bu tarihte yaptı? 6 yıl sonra neden harekete geçti? Bunun yerel seçimlerle bir ilintisi var mı? Bu soruların hepsine doyurucu yanıtlar vermek zorundayız.
Birkaç cümle.